Selamünaleyküm arkadaşlar. Tezgah üstü daire testerem. Sevgili Fikret kardeşime bir teşekkür videosudur bu. Aynı zamanda sağ olsun yaptı, getirdi. Eline emeğine sağlık. Çok da kullanışlı. Bizim gibi işte ufak böyle çaplı balkon köşesinde bir şeyler yapmaya çalışan hobici, değerli hobici arkadaşlarıma da bu aleti aynı zamanda tanıtmak istiyorum. Çünkü orijinalini alsan pahalı biliyorsunuz. Şimdi ben kısaca bu aletten size bahsetmek istiyorum. İçinde bir matkap vasıtasıyla çalışıyor. Bıçağı taşıyabilmek için kilidi, yani tutup götürebiliyorsunuz. Kablo içine girebiliyor. Ve burası da birazdan söyleyeceğim size. Çok aslında yapılabilir bir şey, kolay bir şey ama çok etkili ve çok pratik bir şey olduğu için size paylaşmak istedim. Hem Fikret kardeşime teşekkür etmek babında hem de siz sevgili hobidaşlarım, ihtiyacı olanlar yapsın, kullansın. Çok memnun kalacaklardır. Birazdan içini tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi aletimize gelelim. Bu arada biraz dağınık, kusura bakmayın. Havalar çok soğudu İstanbul'da. Gerçi soğuğa alışığım ben, balkonda duruyorum hırkayla. Soğuk etkilemiyor ama maalesef yaptığım ince gravür işleri el hassaslığı gerektirdiği için hassasiyetimi kaybediyorum. Neyse. Şu şekilde vidasını açtıktan sonra karşımıza şöyle bir alet çıkıyor. Şuradan kablosunu bir yer yapmış Fikret sağ olsun, şuradan çıkıyor. Bir de ben buna ek olarak tabii fişe takıp çalıştığı için daha sonra oğluma şunu yaptıracağım. Şu yan tarafına. Şimdi matkabımız bu. Şuraları gönyeleyip sabitlediğini söyledi. Yalnız şurada iki tane, şurada iki tane olmak üzere dört tane vida matkabı tutuyor. Bunu şey dedi bana, abi istersen değiştirebilirsin dedi. Matkap dedi, eski bir Bosch'un matkabını takmış sağ olsun. Bunu değiştirebilirsin başka matkapla dedi. Bir Hilti gibi bir şey galiba bu, anladığım kadarıyla. Çok gürültülü. Yani epey gürültülü çalışıyor ama sağlam bir matkap. Şurada bir ayar düğmesi yapmış. Bıçağın hızını ayarlamak için şunu gevşetiyorsunuz. Şuradan tetiğe istediğiniz ölçüde bakın şöyle baskı yapıp şunu kilitlediğiniz zaman artık bu o hızda çalışacaktır. Çok basit ama çok etkili bir düzenek. Gerçekten akıllıca. Şöyle bir alet yapmış tutup itmek için. Bu ucu küçük olan parçalar için tahmin ediyorum. Bir de şöyle var. Bu da büyük olan parçaları ittirmek için. Bir de şu. Artık buna hizalama mı diyelim, ne diyelim? Bıçağın yanına dışında takılıyor. Şöyle bir alet. Şimdi ben bunu takayım, video uzamasın. Size bir de takılmış halini göstereyim. Arkadaşlar evet, takılmış halde bu. Şunu hatırlıyorsunuz. Şuraya takmıştık. Taşımak için kilit görevi görüyordu. Buraya taktığımızda ise burada da gördüğünüz gibi parçamızı kesmeye ve çok da çok da sağlam. Yani böyle iyice sıktığınız zaman milim oynamıyor. Şimdi burayla alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Şu mesafe kesme genişliği diyelim buraya. Genişlik, kesme genişliği 8,5 santim dolayında. Yani 85 milimetre. Bıçağın derinliği, kesme derinliği ise 2,5 santim. Yani 25 milim. Şimdi en büyük parçam, en kalın parçam şu olduğunu söyleyeyim. Şöyle. Bakın onu bile rahatlıkla medefe, yani bu 18 milimetre medefe rahatlıkla kesiyor. Hatta birkaç tane kesim de yaptım ben. Denedim. Çok da güzel çalışıyor. Yine eline koluna sağlık kardeşim. Yapmak isteyen arkadaşlar için bir bilgi olsun da istedim. Yani böyle bir basit bir şey yapabilirsiniz. İşinizi görür. İşte tutuyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Çok rahat. Hatta bunlar takılıyken tekrar kur yapmanıza gerek yok. Bunu sıktınız, sabitlendiği zaman bu şekilde de taşınabiliyor rahatlıkla. Bir de ben size çok kısa bir motor <laughs> sesini dinleteyim. Epey gürültülü ama yani uzun saatlere çalışmadığımız için sıkıntı yok. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Şimdi motora bakalım.